Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis bir kıyma sote hazırlıyorum. Kıyma sotemizin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kıyma sotemiz için kullanacağım malzemeler 500 gram dana kıyma, az yağlı veya yağsız da olabilir. 1 kase yemeklik doğranmış kuru soğan, 1 kase ince doğranmış yeşil biber, acı tatlı damak tadınıza göre ayarlayın. 1 kase domates, domatesi ben kabukları ile kullanıyorum. İnce bir şekilde doğradım. Siz dilerseniz kabuklarını soyup o şekilde de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ, dilerseniz 1 çay bardağı kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı yarısı domates salçası, yarısı biber salçası olacak. Kıyma sotemiz için uygun geniş bir tavanın içerisine kıymayı koyalım. Ocağımızın altını açalım. Kıymayı tavanın içerisine yayalım. Kapağını kapatalım. 3-4 dakika kıyma suyunu bırakınca kapağını açıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kıymalar topaklı kalmaması için kıymaları ezerek dağıtıyorum. Sonra rengi dönüp suyunu çeken kıymanın içerisine yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı olarak da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 1 dakika kadar yağın içerisinde kıymaları kavuruyorum. Üzerine 1 kase yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyorum. Ardından 1 kase küçük doğranmış yeşil biberleri ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra tavanın ağzını kapatıyorum. Ortalama 3-4 dakika biber ve soğan yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz, kavuruyoruz. Kıymayla birlikte soğan ve biberleri güzelce kavurduktan sonra diğer malzemeleri sırasıyla ekleyeceğiz. 1 tatlı kaşığı karışık biber salçası ve domates salçasını ekliyorum. Tavanın kenarında kavurup daha sonra kıymayla karıştırıyorum.
Kıymayı her karıştırdığımda mutlaka topaklı olanlar varsa güzelce dağıtıyorum. Daha sonra bir kase küp küp doğradığım domatesleri ilave ediyorum. Hafif karıştırıyorum. Daha sonra domateslerin yumuşayıp sulanması için yine kapağını kapatıyorum. Ortalama 4-5 dakika orta ateşte pişiriyorum. Sonra kontrol ediyorum. Domatesler gördüğünüz gibi yumuşamış, hafif sulanmış. Tekrar bir karıştırıyorum. Sebzeli kıyma sotemizin son olarak lezzetini veren tuz ve baharatlarını ekliyoruz. Sizler istediğiniz, sevdiğiniz baharatları damak tadınıza göre kullanabilirsiniz.
Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz oranına daha sonra bakıp gerek duyarsanız ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum.
Bütün lezzetini birbirine geçmesi için karıştırıp yaklaşık 2 dakika daha kıyma sotemizi pişiriyoruz.
Kıyma sotemiz pişmiştir. İster kıyma soteyi bu şekilde yiyebilirsiniz. Biraz daha sulu olmasını isterseniz 1,5 çay bardağı kaynamış sıcak suyu ekleyip karıştırın. Kapağını kapatın. 2-3 dakika daha kısık orta ateşte kaynatın. Sonra ocaktan alın. 1-2 dakika dinlendirip yemek için servis yapabilirsiniz. Sebzeli kıyma sotemiz yemek için servise hazır. Kıyma sotemiz gördüğünüz gibi kıymalarda topaklı kalmadı. Çok lezzetli. Her öğünde yiyebilirsiniz. Kıyma soteyi dilerseniz makarnalarda da kullanabilirsiniz. Yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Kesinlikle bu yöntemle kıyma sotenizi yapmanızı tavsiye ederim. Deneyeceklere de kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.